Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Beşiktaş evinin üçüncü bölümündeyiz. Arkadaşlar ben bugün bayağı tamamladım. Yani siz gördüğünüzde bir duvar yapmıştım. Şimdi bayağı duvar ekledim. Şimdi izleyelim. Villaya bakalım hemen. Ve bu kadar yaptım arkadaşlar. Ben böyle yapmaya karar verdim. Hani bir çizgi yapacaktım ya. Çizgi çizgi. Mesela beyaz, siyah, beyaz diye. Arkadaşlar Fenerbahçeliler ve Beşiktaşlar ve Trabzonsporlar hiç üzülmesin. Gerçekten yapacağım. Eğer çok izlenirse Adana Spor, Bursa Spor falan onları da yapacağım. Ama daha çok gelirse izlenme falan Barcelona, Barcelona, Barcelona onu yapacağım. Biraz ekleyelim. Ve şuraları yapalım biraz. Arkadaşlar şimdi sonra şeye geçebiliriz. Onları da şey Adana Spor, Bursa Spor'u bitirebilirsem de Kocaeli Spor'u hemen arkasından Türk takımlarına bir mesela şunun önüne ne yapacağım? Beşiktaş logosu yapacağım mesela. Öyle düşün. Şimdi ben tavanı nasıl yapsam diye akşam bayağı düşündüm. Bir gün daha geçti arkadaşlar. Akşam bayağı düşündüm. Acaba ne yapsam diye. Aklıma şey geldi. Acaba böyle bir değişik bir evi süslemesem mi? Hani eve bitirdikten sonra biraz süsleyeceğim ya. İşte o zaman süsle, süslemesem mi diye düşündüm. Şimdi süslemesem de bir işe yaramaz. O da işte can sıkıyor. Çünkü mesela aklımda kalacak o niye yapmadım, niye yaptım. Söylediğim gibi tablete geçeceğim. Tablette daha güzel ım, videolar çekeceğim. Şu an sabahın saat kaçı bak, yedisi görüyorsunuz. Kalktım ve Kaç kat yapacağım acaba? Şey diye düşünmüştüm, yıldızlar kadar yapacak. O zaman şunu ayıp olur. Bak. Bakalım kat dersem bir. Şöyle. Kaç kat olduğunu sayamadım ya. Bekle. Bir. Lan bir dur. Sayayım bir. Dokuz kat falan yapmışım. On kat yapacağım. Şimdi ışıklandırmayı nasıl yapsam onu düşünüyorum şu an ya. Arkadaşlar yorumlarda hangi takımı yapayım diye söyleyin. Çünkü yorumlarda yaz yazarsanız hangi takımı yapacağımı ben o zaman bir bakarım, bu takımı yapsam öyle istemişler diye. Ama mesela siz şey dediniz ya, ben şey dedim ya yani Beşiktaş yapayım, Galatasaray, Fenerbahçe falan onları yapacağım. Siz Kocaelispor ya da Bursaspor, Adana Spor falan dersiniz. Onu da yaparım yani. Arkadaşlar, arkadaşlar bir kat daha yapıp videoyu kapatmak istiyorum şu an. Yani video kapatmak istiyorum derken hemen tavana geçmek istiyorum. Arkadaşlar bir de dediğim gibi muhtemelen işte. Dediğim gibi siz şey dersiniz, Adana Spor'dan, Bursaspor'dan önce, Galatasaray'dan önce falan başka bir takım, mesela Türk olmayan bir takım. Neresi? Paris. Paris seçebilirsiniz. Paris'te biraz yapmak zor gibi logosu. Şimdi içi evin içini nasıl yapacağım onu anlatayım size. Şimdi evin içine tabii ki oda olacak. Odasız ev mi olur? Şimdi buraları falan yaptıktan sonra alta geçeceğim. Altta bayağı tavana geçeceğim. Tavan bayağı zor geldi bana. Çünkü bir düşündüm, anladım. Hayır şey de yok. Basamakla yapıyorsunuz yani tavanı. Ben basamakla yapıyorum. Hayır basamak da yok. Hayır, yani sarı ve kırmızı basamak. Ay sarı ve kırmızı diyorum yani Galatasaray'a geldi kafam.
Beşiktaş renginde bir yani merdiven yok, anladınız mı? Ben, ben böyle biraz büyük yaptım. Galiba tavan merdiven ekleyebilirim. Onu da artık size soracağım. Siz hiç benim videolarımı izlemiyorsunuz ki arkadaşlar. Ben hep boşuna yapıyorum bu işi ama yani bizim de bir hayalimiz var. YouTuber olma gibi. Ama hepsi boş. Şimdi ben biraz yatayım. Abi bak ben Fenerbahçe evini bayağı karışık yapmak istiyorum. Yani tavanı mesela duvarları, bak yere bakarsan duvarları değiştirmişim. Ama neden tavanda değiştirmeyeyim? Zaten evde tavan gözükmüyor. Evde sadece duvarlar gözüküyor. Sırf o sebeple yapıyorum bunu. Bunu. Dakikam azaldı ya. Ya bayağı sürecek, ben bu evi niye karıştırıyorum? Evet, evin duvarlarını falan yapmak çok kolay. Şu evin yarını falan yapıyorsun ya. Yerler bayağı zordu. Yerler karışıktı. Şey, dağlar falan vardı. Onları patlattım. Zordu yani. Evet, elim hızlı değil de demiyorum. Yapamıyorum sadece. Lan bir dur. Şu duvar tamamlayayım, videoyu kapatacağım gerçekten. üç bölümde arkadaşlar bu kadar yaptım. Hani Emirhan Kure, şimdi sana yuşa atmıyorum da. Aslında yuşa atarım yani, korkmuyorum da senden. Sadece sen üç bölümde, sen iki bölümdesin hatta. Granny'nin evini mi ne yapıyorsun? üçüncü bölümde değilsin. İkinci bölümdesin ve evin daha yarısını bile yapamadın. Ben evin yarısından fazla şu an. İç malzemeleri de yaptım. Yapacağım. Granny'nin evini arkadaşlar çok şey isterseniz ben de yapabilirim ama Granny'nin birinci evini mi yapayım yoksa iki, ikinci bölümündeki evini, evini mi yapayım? Yorumlara beklerim yani.
Çünkü sebebi şu. Yani sen neden yani insanları bekletiyorsun ki Emirhan? Emirhan bak kanki, sen bir garazın var, garezin var galiba. Çünkü hep istediğin şeyi yapıyorsun. Mesela ne zaman istersen, pardon da küfür edeyim. Seyirciden küfür edip ben sadece lan diyorum burada. Arkadaşlar yakın zamanda Stumble Guys gelecek. Şuraya da kapatayım, gidiyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Dördüncü bölümde evin tamı, tamamını yapmaya çalışacağım. İyi seyirler, iyi eğlenceler.